Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illere yönelik yeni vaka haritasını açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Geçen haftaya göre 100 binde vaka sayısı en çok artan iller şu şekilde sıralandı. Erzurum, Bursa, Çankırı, Yalova, Erzincan, Uşak, Batman, Elazığ, Siirt, Bayburt. Bu illerimizde geçen haftaya göre en fazla vaka artışı yaşanan illerimiz oldu. O nedenle baktığımızda bu illerimizde durum kritik. Biliyorsunuz ki bundan önceki toplantılarda da illere yönelik yeni kararlar iller kendileri alabilir. Yani eğer o ilin valiliği o ilde vaka sayısı çok arttıysa okullar içinde yeni karar alabilir, yeni kısıtlamalar içinde yeni karar alabilir. O nedenle illerdeki vaka artışı okulları da ciddi bir şekilde ilgilendiriyor. Özellikle zaten İstanbul'da biliyorsunuz ki vaka artmıştı. Diğer illerimizde de vaka artışıyla beraber vaka sayısının da 100 bini geçeceği düşünüyor. Çünkü diğer illerimizde tam olarak vaka artmış değil. Baktığımızda Türkiye'nin tamamı haritasına baktığımızda İstanbul'da haftalık 1245 vaka var. Yalova'da 815, Bursa'da 667, Çanakkale'de 519, Edirne'de 502, Kırklareli'nde 889, Balıkesir'de 432, İzmir'de 729, Eskişehir'de 725, Bilecik'te 678, Ankara'da 725'e yükseldi vaka sayıları. Tabii ki bunlar haftalık ve daha vaka sayısı yükselmeyen illerimiz var. Örnek veriyorum Antalya'da 94, Aydın'da 284, Mersin'de 198, Karaman'da 107, Kırşehir'de 210. Yani bu illerimizde daha vaka sayısı tam olarak yükselmiş değil. O nedenle diğer illerimizde de vaka sayısının daha yükseleceğini düşünürsek vaka sayısında ciddi bir artış yaşanacak ve illerimiz hatta Türkiye genelinde hem okullar dahil hem de yeni kısıtlamalar ile alakalı yeni kararlar alınabilir. O nedenle bu illerimizde okullar için kritik bir dönem olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.